Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu hafta geçen haftalarda konuştuğumuz araştırma yöntemlerinin nitel tarafı, nicel tarafını irdeleyeceğiz. Nitel tarafı konuşmuştuk. Nitel taraf bize neyi sağlıyordu? Aslında e, araştırmayı keşfederken e, insan faktörünün işin içerisine katıyorduk. Nicel tarafta ise aksayan yönleri, yani aslında oradaki akıştaki pürüzleri, e, engel olan hususları keşfedebilmemize oluyor, olanak sağlıyor. O yüzden kullanabilirlik testleri çok önemli. Kullanabilirlik testleri bize çok daha net, çok daha nesnel e, geri bildirimlerde bulunmamıza olanak sağlıyor. Kullanabilirlik testleri sayesinde akışın pürüzsüz olmasını, kullanıcıların daha rahat, daha konforlu ve daha keyifli bir şekilde kullanabilmesine olanak sağlıyor. O yüzden kullanabilirlik testlerini bol bol yapmamız lazım. E, çünkü ona göre dediğim gibi projelerimizi geliştirdiğimiz zaman çok daha kuşatıcı ve keşfedici olmuş oluyor. E, stabil olma, olabilmesi için de çok önemli. Şimdi bu, gelin bir hemen şey yapalım, bir tarif oluşturalım. Güvenli, konforlu bir şekilde üretken, stabil bir e, sistem inşa edebilmek için muhakkak kullanabilirlik e, yapısını inşa etmemiz lazım. Bunu dikkat etmemiz lazım. E, ondan sonra e, bir sistemin kullanabilirlik olması şart mı derseniz şart değil ama alternatiflerin çağı olduğu için, seçeneklerin çok e, fazla sayıda olduğu bir çağ olduğu için hemen kullanıcılarımız ne yapar? Başka şeyleri kullanmaya başlar. Dikkati dağılır ya da alternatifine geçer, rakibe geçer. Değil mi? İstemediğimiz bir şey. O yüzden kullanabilirlik kullanıcı memnuniyetini arttırması için, verimli kılabilmek için, orada bizim yapımızı da uygulama sistemimizi de büyütebilmemiz için çok önemli. Ondan sonra ve kullanıcının burada pürüzsüz bir şekilde, deneyimsel bir şekilde, rahat, konforlu bir şekilde yaşayabilmesi için de önemsediğimiz bir şey. O yüzden kullanabilirlik çağımızın olmazsa olmazı. Yani muhakkak bir projeyi yaparken dikkat edeceğiz. Dijital projelerde muhakkak akışın hızlı olabilmesi için, aksaması, aksamaması için kullanabilir olması lazım. Peki kullanabilirlik yaklaşımlarımız neler? Üç temel yaklaşımımız var. Birincisi anlamsal, ikincisi arayüz özellikleri boyutunda, sonuncusu da işlevsel. Anlamsala baktığımız zaman aslında burada kullanıcının e, temel olarak bize sağladığı bir unsura bakıyoruz. Yani arayüzde neleri önemsiyor ya da nelere dikkat ediyor ona bakıyoruz. Diğeri arayüz özellikleri, arayüzün ekranındaki öğelere bakıyoruz. E, ve arayüzdeki iş, etkileşimi de e, işlevsel kısmı meydana getirmiş oluyor. Şimdi e, tanımına baktığımız zaman ise e, dediğimiz gibi kullanıcı, belirli bir kullanıcı grubunun, bu çok önemli, belirli bir kullanıcı grubunun, yani buna ne demiştik geçen haftalarda? Persona. Personamıza uygun e, belirli bir kullanıcının e, etkili ve kolay bir şekilde hedefe varması. Ama bunu yaparken de tabii ki çevresel senaryoları da dikkate alıyoruz. Yani bunların hepsini e, dikkate aldığımız bir unsur.
Burada hataları minimize ediyoruz ondan sonra. Hatırlanabilir bir yapı inşa etmemiz gerekiyor. Kullanıcı yani bir kere öğrendi, güç bela yaptı, yetmez. Muhakkak bunu tekrar edecek. Yani bunu tekrar edebilecek bir düzeneye getirmemiz gerekiyor. Yani öğrenilebilir bir yapı olması gerekiyor ve memnun olması gerekiyor. Ondan sonra bunun aslında temel bir formülüzü de var, standartları da var. I S O'nun belirlediği bir standart var. I S O kendi rehberinde bunu net olarak tanımlamış ve hatta bunu bir kriter, kriter olarak da koymuş. Yani I S O standartlarına uygun bir proje yapmak istiyorsanız kullanabilirlik kriterini yerine getirmeniz gerekiyor. O yüzden de dediğimiz gibi belirli bir kullanıcı grubunun belirli bir görevi, belirli bir ortamda akıcı bir şekilde yerine getirmesi, hedefe varabilmesi olarak tanımlamış oluyor. Çıktıları neler? E, üç boyutta çıktısı var. Bir etkililik, yani görevi başarması. O görevi ne kadar sürede başardı? Bu çok önemli. Hedefe ulaştı mı? Ona dikkat ediyoruz. İkincisi verimli. Yani hangi adımları yaparak yerine getirdi? Hangi görevlerini yerine getirdi? Onu net tanımlamış oluyoruz. Ve son olarak da bunu yaparken tatmin oldu mu? Mutlu oldu mu? Hissiyatı neler? Duygusu neler? Hangi e, duyguyla ayrıldı? Nasıl bir e, yapıyla bu e, süreci tamamladı, ona bakıyoruz. Kullanabilirlik o yüzden üç boyutta ölçülüyor. Yani birinci ölçüt etkinlik, yani hep ya da hiç, başardı mı başarmadı mı, buna dikkat ediyoruz. Ondan sonra burada tabii ki e, başaramadıysa hangi seviyede başaramadığını da ölçmek çok önemli. Diğer e, ölçütümüz ise verimlilik. Hangi görevlerde takıldı, ne kadar e, şey yaptı, e, çabaladı, hangi yerleri aşamadı, efor, efor süresi neler, onları analiz ediyoruz. Sonuncusu da memnuniyet. Burası biraz daha nitele kayabilir. E, ondan sonra çünkü kullanıcıların hani ruh durumunu, ondan sonra psikolojisini etki eden çok fazla etken olmuş oluyor. Dışsal etkenlerde olmuş oluyor. E, o yüzden bunu da ölçmek ama çok önemli. Çünkü kullanıcının memnuniyetini arttırıp, arttırabilmek ne oluyor? O sistemin daha devamlılığı olmasını sağlıyor. O yüzden memnuniyet aşaması çoğu zaman göz ardı edilebiliyor ama etmememiz lazım. Çünkü insan dediğimiz varlık nasıl bir varlık? Duygulardan meydana geliyoruz arkadaşlar. Yani duygusuz e, olmadığımız için hani verimli olmak, etkililik olmak yetmez. Bunu ne kadar süreli yapacağız? Ne kadar e, devamlılığını sağlayacağız? İşte onun da memnuniyet boyutunda ölçmemiz gerekiyor. Onu unutmayalım. E, böylece bu üç boyutta ölçtüğümüz zaman zaten bir kullanılabilirlik derecesini elde etmiş oluyoruz. Sonrasında da tasarımımızı yine iyileştiriyoruz, geliştiriyoruz, şey yapıyoruz. E, Dediğimiz gibi etkililik ve verimlilik ölçebiliyor. Çok net. Ondan sonra bunun nicel ölçme yöntemlerimiz, tekniklerimiz var. Memnuniyet ise algılanan bir şey. O yüzden biraz daha zamana ve mekana ve kişinin durumuna göre Ondan sonra dediğimiz gibi bilişsel seviyesine göre farklılık gösteriyor. Ana bileşenlerine baktığımız zaman işte bu bilişsel farklılıkları neyle özetliyoruz? Bağlamla. Yani bulunduğu ortam, ondan sonra işte günün saati, zaman dediğimiz olay da çok etkiliyor kullanıcının davranışlarını ve o görevi yerine getirirken elde ettiği memnuniyeti. Çünkü işte o bilişsel yükü çok fazla olduğu zamanlarda ne oluyor? Bazen çok temel yaptığı davranışları bile sergileyemeyebiliyor, göz ardı edebiliyor ve bir anda mutsuzluğa olabiliyor ya da tatminsiz olabiliyor. Ama oysa ki işte onu doğru adımda, doğru zamanda sunabilmek de yine biz deneyim tasarımcılarının yerine getirmesi gereken unsur. Yani onu da neyle beraber yapacağız? İşte çok iyi yapılmış arayüzlerle. Ondan sonra çok iyi optimize edilmiş arayüzlerle bunu ortaya çıkartmamız gerekiyor. Şimdi e, test türlerine baktığımız zaman birincisi e, süreç içi ve süreç sonu, yani verinin kaynağını besleyen e, testler. Diğeri de yaklaşımlar. E, ondan sonra buradaki yaklaşımlar da farklı e, testleri inşa etmemize olanak sağlamış oluyor. E, ondan sonra şimdi gelin biraz bunlara bakalım. Test yaklaşımların başında tasarım rehberleri var. Tasarım rehberlerine bu işte net olarak e, kitapçıklar var. E, çeşitli firmaların bize verdikleri rehberler var. O firma rehberlerin e, belirlediği kurallar var, e, düzenekler var. O düzeneklere, kurallara göre biz o e, tasarımları uygulamamız gerekiyor. E, ondan sonra bunlar daha dediğim gibi e, ölçülebilir nicel şeyler meydana geliyor. Diğeri uzman yaklaşımı. Yani e, uzmanlarla görüş yapıyorsunuz. Alan uzmanlarıyla beraber değerlendirme yapıyorsunuz. Mesela bir eğitim materyali yaptınız. Biz mesela matematik oyunları yapıyorduk. Mecbur matematik öğretmenleriyle çalışmanız gerekiyor. Çünkü orada rehber yok. Yani e, oyun, tamam, oyunun ilkeleri var. Hani oynanabilirlik diye bir kavram var. Ona bakıyoruz. Ama matematik oyunu çok eğitsel bir e, temayla da kesiştiği için matematik öğretmenleriyle, alan uzmanlarıyla da çalışmak gerekiyor. Onların geri bildirimi de e, o noktada e, çok önemli. E, kullanabilirlik verisi sağlamış oluyor. Onlara da göre yapım yapmış oluyoruz. Deneysel yaklaşım en çok sevdiğimiz kullanıcı testleri. Kullanıcıya işte bir görevi veriyorsunuz. O görevi tamamlamasını, görevi yerine getirme sürecini değerlendirmiş oluyoruz. Model temelli yaklaşımlarda ise daha e, bir yapı inşa ederek, daha komplike e, bir süreç inşa ederek hepsini meydana getiriyoruz. Tasarım rehberlerinde dediğimiz gibi e, firmaların var. E, burada ben Apple ve Google'dan bahsettim ama kitapta çok daha fazla tasarım rehberini bulabilirsiniz. Tasarım rehberlerine bakalım. Bir tanesine ait olmayan şeyle gidelim. Çünkü birinin deneysel olarak kabul gördüğü ve uyguladığı ve dayattığı bir unsuru diğeri çürütebiliyor, benimsemeyebiliyor, reddedebiliyor. O yüzden aslında kitapları okuyalım ve ortak bir payda da bir iş, birleşmek her zaman çok önemli. Ben ders kaynaklarında genelde onları tarif ediyorum. Yani yer yer E, hepsininkini söylüyorum ama diyorum ki optimum olanı bu, asgari olanı bu, dikkat edilmesi gereken bu. E, bu biraz daha rehberler üstü kabul görmüş. Yani her rehberde ortak olarak bahsedilmiş kısım oluyor.
E, sezgisel tarafta Nielsen'in sezgisel ilkeleri var. E, ondan sonra bu zaten uzman yaklaşımında biraz formülize edebilmesine olanak sağlıyor. E, oradaki ilkeleri de yine kitapta bulabilirsiniz. Çok daha detaylı bir şekilde orada anlattım. E, sezgisel yaklaşım ilkeleri de bizi e, dediğim gibi e, biraz daha işi formülize edebilmemize, biraz daha olanak sağlayabilmemize e, şey zemin hazırlıyor. Zaten bir uzmana sorduğunuz zaman da uzman genellikle bunları şey yapıyor, test ediyor. Kullanıcı testleri için senaryo yazmamız bizim gerek, gereken bir unsur. E, ondan sonra e, kullanıcı testlerinin ötesindeki model temelli yaklaşımlarda ise fiziksel ortamın da düzenlenmesi ya da o bilişsel yüklü zamanların da planlanması çok önemli. O yüzden burada dikkat edeceğimiz unsurlar e, biraz zaman ve mekanla da ilişkili. Test öğelerine bakınca bir testi, kullanıcı testini e, inşa ederken ne yapacağız? Bir moderatör, hani bunu kim modere edecek ona bakacağız. İki, görevler neler? Bunun yerine getirecek görevlerin adımları, işlemler, onları tanımlıyoruz. Ondan sonra katılımcı dediğimiz şey kesinlikle biz değiliz. Aman diyeyim. Yani katılımcı dediğimiz şey biz değiliz, ekipteki bir arkadaşımız değil. Ondan sonra e, ya da işte bu paydaşlarımız değil. E, gerçek kullanıcı. Mesela model temelli yaklaşımda ne diyor model temelli yaklaşım? Git sahadan bul. Yani onun gerçek ortamında. Mesela işte kahve mi içiyor bu kullanıcı dedi. Persona tanımınıza kahve içen bir personanız varsa git kahve dükkanından onu bulup e, orada test yap diyor. Tamam, ya da işte bu toplu taşıma mı kullanıyor? O zaman git toplu taşımada bin. Toplu taşımada kullanırken e, toplu taşıma kullanım esnasında uygulamanı ya da işte projeni test ettir diyor. Tamam. E, o yüzden şey kısmı, planlama kısmı çok önemli. Hangi yaklaşımı benimsedik, o yaklaşıma göre neyi nasıl e, yapacağız onu planlamayı net olarak tanımlamamız gerekiyor. E, ondan sonra bir hazırlık gerekiyor. Ortamı e, hazırlıyoruz. E, dediğim gibi nerede gerçekleşecek, nasıl gerçekleşecek onu belirliyoruz. Katılımcıları belirliyoruz ya davet ediyoruz e, ondan sonra ya da onlarla e, onların ortamına gidiyoruz. Genelde artık gidiyoruz arkadaşlar. E, eskiden kullanabilirlik testleri laboratuvar ortamında yapılıyordu ama kullanıcılar orada dediğim gibi çok e, kendini kasıyordu. Ondan sonra özel bir şey altında denek gibi hissediyorlardı. E, o yüzden çok e, tasvip etmiyorduk. E, ondan sonra araştırmanın e, seyrini de etkiliyordu. Toplanan veriyi de kötü etkiliyordu. O nedenle artık kullanabilirlik testleri sahada, alanda yapılıyor ve çok daha rahat ortamda e, yapılması, uygulanması tercih ediliyor. Çünkü o zaman kullanıcı daha rahat oluyor, bilişsel yükünü daha net sergileyebiliyor, endişelerini ve kaygılarını çok net bir şekilde gösterebiliyor. O yüzden toplanan verileri de analiz edebilmek için e, bu tip durumlarda hareket etmek çok önemli. Peki kaç kişiyle test yapacağız? En önemli sorulardan bir tanesi bu. Kullanabilirlik testlerinin araştırmaları, aslında kullanıcı deneyimi araştırmaları bize şunu söylüyor arkadaşlar. Bu her ne kadar bilimsel araştırma e, yöntemleri ve tekniklerinden yola çıkarak inşa edilmiş olsa da e, bilimsel araştırma yöntemlerindeki örneklem hazırlığına girişmeyin diyor. Çünkü o kadar e, Geniş bir vaktiniz yok. O kadar e, bilimsel bir zemine oturtmanız gerekmiyor. Çünkü buradaki şey deneysel bir şey. Kendi kendimizi çürüterek ilerlediğimiz için ya da yanılmalarla ilerlediğimiz için düşük test grupları her zaman başarılı. Hatta burada optimum sayının beş olduğu e, çıkıyor. Çok büyük e, araştırma şirketlerinin yaptığı, sürekli yaptığı kullanabilirlik testlerinde dediğim gibi beş sayısı aslında bize bir patern veriyor. Yani orada tekrar eden bir örüntünün meydana geldiğini çok net gösteriyor. O yüzden beş kişiyi bulduğumuz takdirde o kullanabilirlik e, testlerini uygulayabilirsiniz. beş kişinin sonunda zaten patern tekrar etmeye başlayacak. Yani o ortalama beş kişi tekrar eden düzeneklerde e, ilerliyor olacak. E, beş kişi ideal sayımız olmuş oluyor. Yani normalde bir örneklem oluşturmak çok daha vakit alırken e, biz burada e, çok daha hızlı hareket edebilmemize olanak sağlıyor. Bunu hemen metriklerle eşleştiriyoruz. Dedik ya burada nicel ölçüm yapacağız. O zaman cetvellerimiz olması lazım, ölçeklerimiz olması lazım. İşte karşımıza metrikler çıkıyor. Metriklerin başında ne var? Senaryoyu tamamlama oranı var arkadaşlar. Senaryoyu tamamlama oranı ne? Aslında bir verdiğiniz hedefe ne kadar başarılı bir şekilde gidiyor, onu ölçümlüyoruz. Ondan sonra senaryo sayısı sırasında kaç tane adım gerçekleştiriyor, neleri yapıyor, işte nerelerde bocalıyor, onu yapıyoruz. Sonrasında memnuniyet testleriyle beraber de son ölçümleri yapıyoruz. Basit metrikler işte var yok üzerine gidiyor. Hani problemi tamamlayıp tamamlamadığına bakıyoruz. Ondan sonra ya da mesela e, tekil kullanı, kullanabilirlik metrik, metriği var. E, S A M, bu I S O'nun da bize önerdiği metrik. E, çok kısa ve çok hızlı bir şekilde ölçümleme yapabiliyor. Memnuniyete de bakıyor, görev analizine de bakıyor. Yani kaç adamda yaptığını da bakıyor. E, ondan sonra e, ve böylece dediğimiz gibi bize sayısal olarak en güzel tarafı metrikler sayısal olarak e, şey veriyor, değer veriyor. Hani böylece şey değil, hani kişiden kişiye göre değişmiyor metriklerin çıkardığı sonuçlar, bulgular. E, net olarak bize bir e, sayı verdiği için ona göre ha diyoruz tamam bu kullanabilirlik, ha diyoruz bu kullanılamaz. Ondan sonra ona göre e, karar vermiş oluyoruz. O yüzden S A M e, çok yaygın olarak tercih edilen, kullanılan bir kullanabilirlik e, ölçeği. E, ondan sonra her üç boyutta da bize zemin sağlıyor. Bunun alternatifleri var. E, ondan sonra alternatiflerine de e, bakabilirsiniz. Yine kitapçıkta ders notlarının içerisinde bolca anlattım. E, ondan sonra bunlar bazısı test öncesinde, hani daha kullanıcı testi yapılmadan önce e, başlıyor. Bazısı tamamen e, kullanıcı testi bittikten sonra e, uygulanabiliyor. O yüzden bu metrikler dediğim gibi e, hayatımızı kolaylaştıran, uygulamasını rahatlatan ve en önemlisi arkadaşlar e, bize sayısal değerler sağlayan metrikler. E, bu metriklerle hızlı bir şekilde aslında kullanabilirliğin olup olmadığını, e, o projede gerçek olup olmadığını e, ortaya çıkartmış oluyoruz. Bir de en önemlisi bu derste aklınızda kalacak şey, kullanabilirlik bir şey değil, bir metafor değil, bir hayal gücü değil. Ondan sonra bir e, Şey değil yani e, ütopik bir şeyden bahsetmiyoruz. Ölçülebilir, ayakları yere basan çok net bir şeyden bas, bas, bahsediyoruz ve böylece projeyi de iyileştirmemiz gereken hususları da net olarak ortaya çıkıyor. O yüzden e, her akışın sonunda kullanabilirlik testi yapabiliriz. Şimdi gelecek testlerde, e, şey gelecek haftalarda pardon, e, gelecek haftalarda e, bu kullanabilirlik e, testlerine nasıl zemin hazırlayacağımızı konuşmaya başlayalım. Görüşmek üzere.